Var sunar. Gol var sunar.
Herkese iyi akşamlar. Haber 1905 kanalına hoş geldiniz. Sevgili Galatasaraylılar ve sevgili Haber 1905 takipçileri. Yine yepyeni bir canlı yayına karşınızdayız. Galatasaray'ın transfer gündemini konuşacağız ki 6 numarada önemli gelişmeler var bugün. Gerçekten de çok önemli gelişmeler oldu. Sabah biz Lucas Torreira ile ilgili Galatasaray'ın ciddi bir şekilde girişimde bulunduğunu yazmıştık ve akşam saatlerinde ise özellikle İngiliz basını bu transferin bittiğini yazdı. Bu konuda bir detay vermek istiyorum arkadaşlar ve diğer isimleri konuşacağım. Lütfen beni izlerken kanalıma abone olmayı ve yayınımızı beğenmeyi unutmazsanız bizleri mutlu etmiş olursunuz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Galatasaray'ın yurt dışında baktığımız zaman birçok İngiliz kaynağı ve çok güvenilir kaynaklar bu transferin bittiğini söylüyorlar. Ki yurt dışı basını bunu yazsa da biz yine de camia içerisinde bu ismi teyit ettirmeye çalışıyoruz. Baktığımız zaman hani camia içerisinde birçok önemli kaynakla görüştük. Bu transferin bitme aşamasında olduğu, %100 bitmediği, sadece bitme aşamasında olduğu yazıyor ama hani İngiliz basını mesela The Sun az önce yaklaşık saat gece 23 sularında bu transferin bittiğini girdi son dakika olarak İngiliz basınında. Ama hani İngiliz basını, Avrupa basını bunu yazabilir ama benim kulüp içerisinde aldığım bilgiler şu yönde. Anlaşma çok yakın. Şu anda ödeme konuları, ödeme seçenekleri üzerinde bir konuşuluyor. Arsenal ve Galatasaray cephesi futbolcu aynı şekilde maaşı ve ödeme seçenekleri konuşuluyor. Yani şu anda ufak tefek pürüzler olduğu konuşuluyor. Tabii ki çözülmeyecek problemler değil bunlar. Bu transferin olma ihtimalinin yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki biten bir şey yok. İmza olmadığı için %100 demiyoruz ama hani yüksek bir ihtimalle bu transfer bitebilir. Lucas Torreira Galatasaray için çok doğru bir isim. Yani yırtıcı bir isim, yıldız bir futbolcu. Uruguay milli takımında forma giymiş, Fiorentina, Arsenal gibi takımların formasını giymiş, box to box oynayabilen süpürücü bir futbolcu. Orta sahaya dinamizm getireceğinden hiç şüphem yok benim. Ki işin savunma kısmında iyi oynuyor, iyi top çıkartabiliyor. Geriden oyun kurabiliyor, arkası dönük oynayabiliyor. Lucas Torreira yeni bir isim değil. Yani 1,5 aydır Galatasaray'ın gündeminde olan bir futbolcuydu ki 3 gün önce de sevgili Onur Özkan'la beraber bu kanalda Galatasaray'ın Lucas için resmi teklif yaptığını da duyurmuştuk. Lucas doğru bir isim Galatasaray için. Burada Muslera'nın da tabii ki payı vardır. Aslında Galatasaray William Carvalho için de çok uğraştı ama Galatasaray'ın hiçbir zaman William Carvalho önceliği olmadı. Bunu söyleyelim. Thiago Mendes Bir de Ndombele için çok fazla uğraş verdi Galatasaray. Yani Ndombele hala gündemde, hala masada. Bu saatten sonra dönüş olur mu Ndombele'ye? Birazcık zor görünebilir çünkü Lucas Torreira da artık son aşamaya gelindi Galatasaray. Lucas Torreira için olumlu şeyler söyleyebiliriz. Galatasaray aradığı futbolcuyu bulmuş oldu. Tabii orta sahada puzzle parçaları henüz tam oturmadı. Yani Fredrik Midtsjø, Sergio Oliveira, bunların arkasında Lucas Torreira. Bu üçlü Galatasaray için tabii ki yetersiz. Bir de üretken bir 10 numara lazım. Emre Akbaba'nın performansı çok iyi. Fakat o bölgeye bir takviye daha yapmak istiyor Galatasaray. Evander için menajeriyle yaptığım görüşmede şunu söyledi bana. Kulübüyle anlaşma noktasına geldik. Galatasaray sadece bonuslar konuşuluyor. Bonus maddesi halledilirse bu hafta Evander transferinin de gerçekleşme ihtimalinin yüksek olduğunu söyledi ki Evander bireysel çalışmalara başladı. Futbolcu gelmek istiyor. 1.3 milyon euro yıllık maaşı konuşuluyor. Evander'in bonservis olarak yaklaşık 7 milyon euro, onu da söyleyelim. Tabii bonservis derken de Lucas Torreira'da da bonservis bedeli olarak şunu söyleyelim. Galatasaray Arsenal'a 5,5 milyon euro bonservis artı 1,5 milyon euro bonus maddesi koydurduğu konuşuluyor. İngiliz basının önemli kaynakları bunlar yazıyor. Tabii Galatasaray'ın transferleri bunlarla olmayacak sadece. Forvet arıyor Galatasaray. Forvet'te Emil Riis'i sordu Galatasaray ama kulübünden, yani Champions League'de oynamasına rağmen kulübü 7 milyon euro isteyince Galatasaray vazgeçti bu transferden. Forvet arayışı var. Tino Kadavere'ye Okan Buruk şimdilik bekleme kararı aldı. Yani daha iyisini alabiliriz diye bekletiyor Tino Kadavere'yi. Kanatta Galatasaray çok önemli isimlerle görüşüyor ama şunu söyleyeyim, henüz basına düşmemiş bazı isimler var. Bunları zamanla konuşacağız. Ama o bölgeye hem sağ kanatta hem sol kanatta hem de kanat forvet oynayabilen bir tane isim almak istiyor. Christian Kouame yine Galatasaray'ın gündeminde menajeri tarafından önerildi ama Christian Kouame Galatasaray'ın aradığı doğru isim değil. Bunu da söyleyelim. Ali Akman da artık gün sayıyor. Artık geri sayıma başladı Ali Akman da Galatasaray. Ali Akman'ın da olma ihtimali yüksek. Bunu da söyleyelim. Tabii Galatasaray'ın bir de stoper arayışı var. Stoper'de Nelson ve Abdülkerim'le beraber orada alternatif olabilecek, banko oynayabilecek, forma rekabetine girebilecek bir tane stoper arıyor Galatasaray. Bu stoperlerden yani gündemde olan da var, gizli yürütülen isimler de var. Ben Galatasaray'ın o bölgeye iyi bir takviye yapacağını düşünüyorum. Yapmak zorunda çünkü oyunu kurmakta zorlanıyoruz. Maalesef Abdülkerim Bardakçı ve Nelson oyunu yavaş kuruyor.
O bölgeye kesinlikle oyun kurucu yeni bir Marcao bulmak zorunda. Yeni bir scout keşfi bulmak zorunda. Brezilya'da bazı arayışlar var. Özellikle Raul Gustavo Galatasaray'ın aradığı profile uygun bir futbolcu ama birazcık yüksek bir bonservis bedeli çıkabilir bu futbolcuda. Ama Raul Gustavo da Galatasaray için kesinlikle ama kesinlikle doğru bir karar. Galatasaray artık Türkiye'ye döndü ve Antalyaspor hazırlıklarını artık Türkiye'de Florya'da gerçekleştirecek. Galatasaray Antalyaspor deplasmanında yani baktığımız zaman şu anda Muslera, Leo Dubois'ın daha durumu netleşmediği için Omar orada oynayacaktır. Nelson, Abdülkerim Bardakçı ve Patrick Van Aanholt önlerinde. Fredrik Möster'ün oynama ihtimali olduğunu düşünüyorum. Sergio Oliveira olacaktır yanında. Emre Akbaba önlerinde. Sağda Yunus, solda Kerem ve forvette de Seferovic 11 ile olacaktır. Yeni transfer 6 numara yani Lucas Torreira eğer biterse, kesinleşirse ve bu transfer bu hafta gerçekleşirse yetişir mi? Bu birazcık zor gibi gözüküyor. Yani çünkü Lucas Torreira'da henüz böyle imza aşamasına gelmiş bir durum yok. Sadece İtalya Avrupa basını bunu yazıyor ama şu anda camia içerisinde %100 biten bir şey yok, bunu söyleyelim. Ama anlaşma noktasına gelindiğini söyleyelim. Yani çok farklı cümleler bunlar arkadaşlar. Yani anlaşma yakın demeye çalışıyorum. Evet sevgili arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sizlere Galatasaray'ımızın transfer gündemini yorumlamak istedim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Çıkmadan lütfen kanalımıza abone olmayı ve yayınımızı beğenmeyi unutmazsanız seviniriz. Yine yeni yayınlarla, yeni videolarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Golvar.